Bu olaylar bence olacaktı ve bir şekilde dönecekler. Çünkü arkalarında başkan olabilecek kimseyi bırakmadılar.
Evet, şu anda Ankara'da görüyoruz. Ankara'daki görüntüyü bir daha gösterelim. C H P'li gençler şu anda Ankara'dalar ve meşaleleri yaktılar. Ankara'da C H P Genel, eski C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'ın evinin önündeler. Bir kısmı açlık grevinde, bir kısmı geri dönsün diyor. Daha doğrusu hepsi geri dönmeli diyor. Sevilay, sen diyorsun ki geri dönmez.
Ümit Bey'le yalnız gerekçeleri ayrı, çok
Yani bu imzalar, ya
Evet.
ayrı.
bunu bence bunlar tabii o başka şey söylüyor da ben şöyle düşünüyorum.
Çok ayrı gerekçeler.
Bakın o kasetin altında varan iki var.
Ne demek bu?
Ha, o başka.
Varan iki. Hayır yani.
Bu daha geliyor arkada.
Yani bunu parti içinden, partinin çok ileri gelenleri söylüyor.
Ne diyorlar?
O varan ikide ne var?
Yine be, yani benzer aynı isimler var, farklı isimler var.
Bilemiyoruz. Mesela de, yani konuşmak istemiyorum. Yani içerik pis, çirkin. Hakikaten yani yine diyorum bu hepimizin başına gelebilir. Hepimiz insanız. Yani Deniz Bey bir şey altında olabilir. Başka bir tehdit ve şantaj altında. Neden geri gelsin ve bunları yeniden gün... Ayrıca Deniz Bey çok akıllı bir siyasetçi. Ben siyasetini beğenmiyorum. Hiçbir zaman uzlaşmadık. Hep karşısında oldum. Kim onun karşısında, ben onun yanında oldum. Altan abi, Altan Öymen destek e, karşı çıktı, ben onun yanında oldum. Aydın Güven Gürkan e, karşı çıktı. Ben hep ona karşı. Çünkü olmadı, bir türlü kafalarımız uyuşmadı.
Evet.
Ama akıllı bir siyasetçi.